Bu tiramisu'ya rastladıysanız geçmiş olsun. Artık arkadaş çevrenizde tiramisu suyla meşhur kişi sizsiniz. Ölçüler ve dikkat edilmesi gereken hususlar açıklamalarda. Çok az suyla şekeri eriterek koyu bir şurup yapıyoruz. Hala çok sıcak olan şurupla yumurta sarılarını uzunca bir süre çırpıyoruz ve harika bir kıvam alıyor. Bu gördüğünüz gibi. Şekerli vanilin ve mascarpone geliyor. Açıklamalarda marka önerisi bile veriyorum. Bakın bu kremayı başka hiçbir yerde bulamazsınız. Mükemmel. Granül kahve de olur ama mümkünse espresso bazlı yapabilirsiniz. Kahve soğuduktan sonra kedi dillerine batırıp batırıp borcama dizmeye başlıyorum. Tiramisu borcamdan yenir. Dilerseniz küçük kuplar gibi de yapabilirsiniz ama bence böyle büyük çok daha iyi görünüyor. İki kat çıkıyoruz. Şöyle minimum 2 saat buzdolabına iyice dinlensin. Kakao katmanından önce pudra şekeri katmanı bu kakaonuzun kararmasını ve sulanmasını geciktirecek. Tiramisumuz hazır. Uzunca bir süre kutlamalara, misafirliklere yapacağınız fix tatlı budur. Daha iyi bir tiramisu yeme ihtimaliniz yok. Böyle bir kıvam, böyle bir yoğun, böyle bir güzel lezzet. Böyle harika tarifler için Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın.